Olay Aktaş Mahallesi Süreyya Sokak üzerinde bulunan bir iş hanında meydana geldi. İddiaya göre yetmiş yaşındaki Bekir Akatay bölgedeki esnafın desteğiyle bir süredir yaşamını iş hanının depo kısmında bulunan bir odada sürdürüyordu. Bekir Akatay'dan iki gündür haber alamayan esnaf şüphelenerek odaya bakmaya gitti. Odadan ses alamayan vatandaş Akatay'ın bulunduğu odanın kapısını kırdı. Yaşlı adamı yerde hareketsiz şekilde yattığını gören esnaf durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi.
Bir gazete getirin oradan. Gazete gazete bant.
İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler tarafından yapılan kontrollerde Bekir Akatay'ın hayatını kaybettiğini tespit etti. Yaşlı adamın kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Bolu Abant İzzet Baysal Eğitim Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.